Tane dervişi oldu. Yani o kadar efendim eziyet sıkıntılar ve böylece bu yüz elli küsur kişi ne yaptı? Medine-i Münevvere'ye hicret ettiler. Daha sonra önce Musab bin Ümeyr oraya gönderilmiş. Medine halkı bir şekilde irşad edilerek efendim e, bu çalışma efendim yapıldı. Altyapı hazırlandıktan sonra hicret emriyle beraber Sevr'den hareketle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gar-ı Refik'le Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'la beraber ne yaptı? Efendim e, Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Daha sonra iki buçuk sene, iki buçuk sene efendim orada efendim Bedir Savaşı'na kadar efendim Müslümanlar efendim belli bir noktaya geldiler. Efendim üç yüz on üç sahabe. Hadi hanımları da katarsak işte Medine'de gelmeyenler, çoluk çocuk derken beş yüz yedi yüz sayısına ulaşıldı. Ve tabi bu arada da tabi on, on beş on altı sene geçmiş oldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gönlü şöyle bir burulmuş. Demiş ki ya Rabbi işte on üç sene uğraştım, yüz elli derviş. İşte Bedir Savaşı efendim işte üç yüz on üç kişi neyse. Yani sen bana büyük bir misyon yükledin. Efendim e, böyle bir efendim e, vazifeyle alemlere rahmet olarak gönderildin. Cihan şumul bir dinin temsilcisi olarak beni bahsettin. Yani bu, bu, bu kadar az adamla mı bu iş olacak? Bu iş nasıl olacak diye Nur İlahi'nin gönlü şöyle bir vurulmuş. Bunun üzerine ayet gelmiş. Estağfirullah, Bismillah. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Sadakallahu azim. Ey Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sana fetih geldiği zaman, fetih geldiği zaman kavimlerin ve kabilelerin fevç fevç sana katıldığını görürsün. Böyle düşündüğün için, yani benim kuvvet ve kudretimden yani bir şüphen mi var ki yani böyle hani niye böyle meyus oluyorsun? Böyle düşündüğün için tövbe istiğfar et efendim e, ve efendim Allah'ı tesbih, tesbih et. Cenab-ı Hak e, Gafurur Rahim'dir, günahları affedicidir buyurdu. Dolayısıyla dolayısıyla evet bu bu efendim e, ne yaptık? E, daha sonra geldik, yolculuğumuz nereye geldi? Hudeybiye'ye geldi. Hudeybiye'de efendim orada bin dört yüz kişilik bir grup efendim geldiler efendim ve orada bir anlaşma yapıldı ve oradan geri döndüler. Geri dönürken Feth-i Mübin'i Cenab-ı Hak müjdeledi. İnna fetehna leke.